Sen olumsuzluğa düşme diyor. Sen her halde kulluğunun kalitesini ortaya koy. Sıkıştığında da ortaya koy. Geniş olduğunda da ortaya koy. Mesele senin kulluğunun kalitesi. Mal verir Allah, çeker Allah, hiç fark etmez. Orada vallahu yakbidu ve yebsut. Allah bazen verir, bazen çeker. Kulillahumme malikel mulke tu'til mulke men teşâ. Dilediğine malı verir ve tuizzu men teşâ ve tuzillu men teşâ. Dilediğini izzetli kılar, dilediğini zelil kılar. Her şeyin sahibi o. Kulu imtihan edecek. Bazı kulları ve neblukum bişşerri vel hayri fitne. Bazılarına mal vererek, bazılarına vermeyerek imtihan ediyor. Şimdi mal vermedikleri, ya bu dünya yaşanmaz bir hale geldi. Bu dünya şöyle oldu. Şimdi bu zamanda da bunu yaşıyoruz biliyor musunuz? Şimdi tabii ki ortam gereği bunları konuşalım ama Müslümanlar arasında böyle bir garabet çıktı. Ya bu asır çok kötü bir asır. Bu asırda yaşanmaz kardeşim. Helak olduk gittik. Allah kahretmesin. Gençlik battı. Ya bunları bir kenara koy. Biraz da Müslümanlar olarak doğru bakmayı öğrenelim. Nasıl? Ya önümüzde Kur'an-ı Kerim gibi bir nimet var. Ve bunu öğretecek adamlar aramızda. Elhamdülillah Şeyh Efendiler, peygamberin hakiki varisleri var. Ondan sonra medreseler var, Kur'an kursları var. Şöyle bir dernek faaliyeti var. Yani şurada Kur'an'ı öğrenmeye, hadislerin konuşulduğu ortamlar var. Biraz bunları konuşalım da. Hep işimize gelir biliyor musunuz olumsuzu konuşmak. İşte gençlik bitti, gençlik battı, işte gidiyoruz, herkes aldatıyor, herkes hain. Bunu diyen adam başta kendisi aldatıyor zaten. Ya bırak, tamam bunları da konuşalım ama biraz ne yapalım? Allah'ın bize verdiği nimetleri konuşalım. Eğer bunları nimet olarak görseydik zaten bunları konuşurduk. Temel problem, anlatabildim mi abi? Şimdi insan bunları nimet olarak gördüğünde diğer yaşadığı olumsuzlukları çok konuşma ihtiyacı hissetmez. Der ki Allah zaten bana vermiş ya. Kur'an nimetini vermiş. Ben buna sahip çıkmaya çalışayım. Ben İslam'ı yaşamaya çalışayım. Yok. Herkes battı, gittik, insanlık battı. İnsanlık hep böyleydi ki. Dünya var olduğundan beridir insanlık hep böyleydi. Hazreti Adem dönemi, farklı rivayetler var. 1000 yıl, 100.000 yıl işte insanlar bir şekilde yaşadılar. Hazreti Nuh dönemi dünya bozuldu. Sonrası temizlendi. Yine efendim gelen insanlar sapıttılar derken dünya var olduğundan beri katliamlar, olumsuzluklar var. Dünya zaten hiç sıkıntısız olsa o zaman kulluğun bir gerçekliği kalmayacak. Temel mesele bu. Anlatabildim mi abi?